Merhaba arkadaşlar. Bugün size Antepfıstığında neden meyveye geç yatıyor? Geç yatan taze şetiller dediğimiz, yani işte 13, 14, 15 yaşlarında gelmiş ağaçlarda halen meyve gözü olmadığından dersiniyor çiftçi. Neden bitkiler meyveye geç yatar ya da her bitkinin kendine özel yani farklı fizyolojisi olduğu için bazı bitkiler, bazı çeşitler geç meyveye yatar. Biz ne yapacağız? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kısa bir video olsun. Şu bitkilerde görmüş olduğunuz uç sürgünler de oksin hormonu sentezlenir. Oksin hormonu demek bu uçların büyümesini, bitkide daha farklı rolleri de var. Sürgün uçlarında sentezlenir. Burada sürgünün uzamasını ve şu yandan gelecek olan meyve veya ya daha doğrusu sürgün gözleri diyelim. Bunları bastırıp bu tepenin çalışmasını sağlar. O zaman da biz şöyle bir şey görürüz. Çok uzamış tepeler, buralar boş kalmış. Arada aşağıda yine meyve, normal sürgün gözleri görürsünüz. Yani bitki tabiri caizse çıvar, çok uzun sürgünler olur. Yalnız meyve gözü vermez. İşte çiftçi diyor ki ne kaç sene oldu dikelim, daha halen meyve alamıyorum. Arkadaşlar genel meyvecilikte bütün çiftçilerin başında olan bir problem. Yalnız siz bunu bitki fizyolojisine göre bazı şeyleri ele alarak bunu düzene koyabilirsiniz. Mesela çok basit söyleyeyim, bu kendi bahçem. Bakın arkadaşlar, geçen yıl şuradaki uç sürgünü vurmuşum. Yani bu tepeye gidecek olan sürgünü vurmuşum. Yani oksin hormonunu buradan yan dallara dağıtmışım. Bakın hemen hemen dibinden bir yan dal gelmiş. Bakın meyve gözü. Bakın meyve gözü. Bakın meyve gözü. Bakın meyve gözü. Ve bu yeni bir dal oldu. Bakın şimdi hemen yanındaki dala bakalım. Bakın vurmuşuz meyve gözü. Meyve gözü, meyve gözü, meyve gözü, meyve gözü. Hemen bir üstündeki dala bakın. Şu da aynı şekilde. Bakın meyve gözleri tepeye kadar. Gördünüz mü? Daha ağacın şöyle göstereyim size. Bakın. Ağacın yaşında bir şey de yoktur yani. 12-13 senelik, 14 senelik ağaç. Yalnız bu geç kalem atılanlardan. Yani daha küçük bu ağacın yaşı. Ve artıyeten biz bazı bitki gelişim düzenleyicileri uyguluyoruz ki tepedeki sürgünleri bastırıp yan dalları çalıştıralım diye. Yani Bu sadece burayı vurmamız buradaki yan dalı da aynı şekilde etkiliyor. Bakın en aşağıdaki yan daldan gelen, şuradan gelen yan dalda bile meyve gözü var. İşte arkadaşlar sonuçta herkes bunu ekonomik şekilde yapıyor. Yani ekonomik manada bir şeyler kazanmak için yapıyor. Bari yaptığımız küçücük budamdaki teknik şeyler bize meyve gözlerini çabuk getirsin. Yoksa ince uzun şekilde çalışan, sürekli boya giden, yani gençlik kısırlığından çıkamamış bitkiler görürsünüz. Bu şekilde bitki gelişim düzenleyicileri artı budamayla siz de bahçenizi meyve gözlerine yatırabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.